Merhaba Terazi Burcu ve özellikle de yükselen burcu terazi olanlar, Mayıs iki bin yirmi ikinin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Mayıs ayına. Mayıs ayının genelinde hissedeceğimiz ilk etki otuz Nisan'da gerçekleşmiş olan güneş tutulması olacak. Bununla ilgili ayrı bir video yayınladım. Muhakkak ki dinlemenizi öneririm. Mayıs ayına geldiğimizde bir Mayıs'ta Venüs ve Jüpiter'in bir kavuşumuyla başlıyoruz Mayıs ayına. Bu iki benefik şanslı gezegen hem de kendilerini güçlü hissettikleri bir evde kavuşum yapacak. İş hayatı, işle ilgili rutinleriniz, günlük hayattaki düzeninizle bağlantılı, sağlığınızla ilgili bir takım pürüzler var ise bu konuların tamamı çok güzel bir şekilde şifalanacaktır. Venüs özellikle konfor alanıdır. Çok daha konforlu hissedeceğiniz bir iş ortamı olabilir. Ya da hali hazırda böyle sağlığınızla ilgili yeni rutinler belirlemişsinizdir. Hani bunu adapte olmak, bu konularla ilgili çok güzel gelişmeleri hemen akabinde gözlemliyor olabilirsiniz. Sağlığınızı baz alarak özellikle yapmış olduğunuz rutinler adına çok destekli bir kavuşum. Ee, uzun zamandır sağlık başlığı altında pürüzler olan bir bireyseniz, işte bu transit sizin şifalanmanız adına çok olumlu gelişmeleri tetikliyor. İş hayatı, aynı iş bölümünü yaptığınız iş arkadaşlarından güzel destekler görüyor olabilirsiniz. Adeta işinizi böyle rahatlatacak etkiler de yine sunuyor bu kavuşum. iki Mayıs'a geldiğimde Venüs Koç burcuna geçecek ve hemen sonrasında yirmi sekiz Mayıs'ta da Boğa burcuna geçecek. Çok hızlı bir transit olacak Venüs'ün. Evlilik, ikili ilişkiler, eş, eşin hayatıyla ilgili güzel gelişmeler, daha böyle ikili ilişkilerde ben-sen diyaloğudur, e, alma verme dengesidir. Bu konularla ilgili çok rahat ve güzel etkileri gösteriyor. Hemen sonrasında yirmi sekiz Mayıs'tan sonrasında ise biraz zor meseleleriniz, böyle psikolojik dünyanızla bağlantılı, endişe, kaygı hissetmenize neden olan konular. Bunlar rahatlayacaktır. Venüs geldiği yere konfor verir, huzur verir, rahatlık verir. E, o yüzden içsel tedirginlik özellikle yirmi sekiz Mayıs'tan sonrasında daha minimalize olacaktır. Kaygılı bir ruh halindesinizdir ya da bir zor meseleniz var ise en azından bu süreçler daha hafifleyerek ilerliyor olacak bu hızlı transitle. beş Mayıs'a geldiğimde Güneş ve Uranüs'ün bir kavuşumu gerçekleşecek. Şimdi bu kavuşum yirmi sekiz Mayıs'tan sonra diyorum ya Venüs geldiği yeri rahatlatır diye. Şimdi bu aslında ilk partını biz beş Mayıs'ta da gözlemliyor olacağız. Güneş Uranüs'le kavuştuğunda zihnin e, parlak fikirler üretmesi, daha özgün bir yapıda olması anlamına geliyor. Hayatla ilgili böyle zorluklar yaşadığınız bazı konular var ise ve bu konular böyle daha bir başka elle çözümlenmesi gereken konular ise, işte krediler, borçlar, vergiler, e, nafaka, burs gibi konular ya da ortaklıklardan gelen gelirler, cerrahi müdahale gerektiren konular gibi.
Bu, bu başlık altındaki konularla bağlantılı çok parlak çözümler buluyor olabilirsiniz. Örneğin bir cerrahi müdahale döngüsünün tam böyle arifesindesinizdir. İşte bir alternatif tıp metodunu bulmuşsunuzdur ve orada hani çözümü bir şekilde zor meselenizi çözüme yoluna kavuşturmuşsunuzdur gibi bir örnekle anlattım. Hani bu tip etkileri gösteren bir kavuşum, Güneş'in Uranüs'te kavuşumu adeta zihne böyle bir yıldırım düşmüş gibi böyle parlak fikirler üretmek adına özellikle böyle zihin dünyanızdaki tabularınıza var ise böyle çok bilinçaltınızda çok köklü yerleşmiş düşünce yapısı ve zorluklar. Bunlara adeta bir çözüm yolu bulacak bir kavuşumdan bahsediyorum. Biraz daha ilerliyoruz. on bir Mayıs'a geldiğimizde Jüpiter Koç burcunda transit halinde başlayacak. Bu sizin yedinci evinizde olacak. Evlenmek, yuva kurmak ya da evleneceğiniz insanla tanışmak adına böyle yoğun bir etki zamanı diyebilirim. Özellikle bekar bir bireyseniz yaz ayları zaten Jüpiter burada transitte olacağı için evleneceğiniz insanla tanışmak, belki de evlenmek. E, bu tip etkiler çok yoğun. İkili ilişkiler adına çok güzel bir zaman dilimi diyebilirim. Adeta Jüpiter orada böyle seçenekleriniz o kadar çok artıyor olabilir ki e, siz hangisini seçip nasıl ne olacak mesela bunun biraz kafa karışıklığını yaşıyor olabilirsiniz ki bu kadar yani çokluk verecektir Jüpiter'in buradaki transiti. Evli bir bireyseniz eşinizin hayatıyla ilgili çok güzel gelişmeler olabilir. İşinde terfi alır, yükselir ya da hayatıyla ilgili böyle çok güzel parlak gelişmeler olabilir. Burası aynı zamanda evli birey, evli çocuklu bireyler için ikinci çocuğunuzun hayatıyla ilgili çok güzel gelişmeleri gösteriyor. Jüpiter'in Koç'taki transitini zaten ayrı bir videoda yayınlayacağım ancak hani kısa vadede bu, bu tip etkilerle dolu olacak bir transit. Ee, çok önemli çünkü büyük benefik şanslı gezegen artık her birimizin hayatında başka bir yere şansını kanalize ediyor olacak. on altı Mayıs'a geldiğimde Akrep Burcu'nun yirmi beş derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Bu çok önemli, güçlü bir tutulma, güçlü bir dolunay. Sizin ikinci ev konularınızla ilgili maddi kaynaklarınız, finansal konular, gelirlerinizi yönetmek ya da yatırımlarınızla ilgili bir takım e, uzun zamandır araştırmalarınız var ise artık bu konuyu bir neticeye kavuşturuyorsunuz. Yatırımlarınızı yapıyorsunuz ya da gelirlerle ilgili e, bir konunun, bir mücadelenin bir sona gelmesi gibi düşünebilirsiniz. Nafaka, burs, alacak verecek konuları ya da parayla, yani işin içerisinde paranın olduğu hangi gündemdeyseniz o para konusu artık bir sona geliyor gibi düşünebilirsiniz. Ve burası böyle sağ kolunuzmuş gibi kıymet verdiğiniz insanlardır. Burada e, ilişkileri koparmak adına da bir etki sunuyor. Çok kıymet verdiğiniz bir dostunuzla yolları artık ayırıyor olabilirsiniz. Ve e, burası boyun, boğaz, hormonal sistem, e, bu konularla ilgili bir takım pürüzleri de tetikler. E, özellikle e, tiroidler vesaire bu dönemde biraz daha hassas olabilir. Bu tip konularla bağlantılı sorunları yaşıyorsanız e, bu dönemde daha büyüyor olabilir. Böyle bir anlamı var.
yirmi beş derece Vedik sistemde Vishakha Nakshatrası'na, Batı sisteminde Agene sabit yıldızına denk gelen bir derece. Bu tutulma hem çok önemli hem de derecesi özellikle son derecelerde olduğu için bir duygusal olarak böyle bir ruhsal bir depresyonu çok tetikler. Böyle bir anlamı var. Zaten akrebin ayağı denilen kısmı olduğu için daha zehirle de çok bağlantılı. Böyle içinizde bir birikmiş bir zehir, birikmiş bir kin, böyle bir duyguyla gerçekleşen bir dolunay olabilir, bir neticelenme olabilir. Özellikle çok dostunuzmuş gibi kıymet verdiğiniz biriyle yolları ayırmak vesaire böyle bir etkiyi de gösteriyor. Finansal konularda yapmış olduğunuz bu neticelenmede biraz böyle çok istemeyerek yapıyor olabilirsiniz. Örneğin birine parayı veriyorsunuz ama hani hiç de e, hak ettiğini düşünmüyorsunuz gibi bir durum olabilir. Parayla ilgili yatırımlar konusunda bir neticelenme var. Evet, bir sona geliyorsunuz ama burada belki çok fazla seçenek olmadığından ya da seçeneklerin hiçbirisi tatmin etmiyor olabilir. Böyle bir anlamı var bu dolunayın. Burası çok rekabetçi bir duyguyla yapacağınızı, biraz işin içerisinde memnuniyetsiz bir histe olacağınızı söylüyor. Bir de bir bilginin esaretidir aynı zamanda bu derecenin böyle bir anlamı var. Öğrenmiş olduğunuz parayla ilgili bir konu, bir durum, ee, hani bilmesem daha iyiydi diyebileceğiniz bir negatif e, duygu yüküne sizi sürüklüyor olabilir. Böyle bir anlamda ifade ediyor bu Akrep Burcu'ndaki tutulma. Ve e, yirmi beş derece çok önemli. Burada bir gezegeniniz var ise ya da tam karşı ev olan Boğa Burcu'nun yirmi beş derecesinde bir gezegeniniz var ise özellikle o gezegen de bu tutulmada söz sahibi olacaktır. Bağladığı evler ve konular buna göre şekillenecektir. on sekiz Mayıs'a geldiğimde Mars ve Neptün'ün bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu kavuşum belirsiz atmosferde hareket etmemeniz gereken bir kavuşum. Özellikle iş ortamında aynı iş bölümünü yaptığınız arkadaşlarınızla ilişkilerde biraz böyle belirsiz, illüzyonist, daha net olmayan bir atmosferde hareket etme ihtimalinizi gösteriyor. Ama burada yanılma payınız çok yüksek. Neptün e, belirsizdir, Mars ise harekete geçmektir. Şimdi işle ilgili bir şey hemen olsun hemen bitsin diyorsanız ya da hemen artık bunu halledelim gibi e, çok e, hızlı, çok hırslı bir hareketle yapmayı planlıyorsanız burada hata yapıyor olabilirsiniz. Özellikle Neptün e, burada o belirsizliğin biraz daha dağılması için Mars'tan uzaklaşmak isteyecektir. Siz bu zaman diliminde böyle on sekiz Mayıs ve civarı günlerde iş ortamı, iş arkadaşlarım, burada ilişkilerde daha dikkatli olmakta fayda var ki on Mayıs'ta zaten Merkür geri harekete başlayacak. Bu geri hareketi sizin yine bu iş ortamıyla alakalı, iş bölümünü yaptığınız insanlarla bağlantılı, evrak belgelerle işler güçlerinizle bağlantılı konularda iki kat daha dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. on Mayıs'taki Merkür'ün geri hareketi İletişimsel pürüzler, e, yanlış anlaşılmalar, yanlış ifade etme gibi ve bundan kaynaklı böyle bir harekete geçmek hemen bir e, Mars biraz saldırganlıktır da doğasında böyle bir şey de vardır. Böyle hemen bir e, kavgaya patırtı kütürtü eğilim, böyle bir eğilim de verebilir. Çok dikkatli olmakta fayda var. on sekiz Mayıs'ta özellikle bu daha tetikleniyor olarak gözüküyor. Biraz daha ilerliyorum. E, yirmi beş Mayıs'a geldiğimde Mars Koç burcunda transit halinde olacak. Mars hemen buraya gelir gelmez Jüpiter'le yirmi dokuz Mayıs'ta bir kavuşumu gerçekleşecek üç derecede. Bu çok olumlu. Mars zaten kendini güçlü hissettiği bir burçta, Jüpiter zaten üçlü yöneticisinin olduğu bir burçta. Bu kavuşum sizin evlilik, ikili ilişkiler, ortaklıklar adına çok destekler nitelikte diyebilirim. Evlenmek, nikah akdiyle çok bağlantılıdır aslında. Evleneceğiniz insanla tanışmak ya da yuvayla bağlantılı işlerde güzel gelişmeler. Evli bir bireyseniz eşinizin hayatında adeta koşar adımlarla ilerlediğini gözlemliyor, hedeflerine ulaştığını gözlemliyor olabilirsiniz. Burası ikinci çocuğun hayatıyla ilgili çok güzel gelişmelere şahit olmak adına da yine olumlu bir zaman dilimini gösteriyor. Bir diğer konuda açık düşmanlarımızdır. Açık düşmanların onları böyle daha galip gelmek, böyle bir anlamı da var. Bir şekilde daha üste çıkmak, daha güçlü olmak, gücü elimizde tutmak gibi bir etkiyi gösteriyor. Mars Jüpiter'e dokunduğunda özellikle böyle bir diğer insanlarla yapacağımız her türlü hamlede daha bize şanslı kapılar aralanıyor olabilir. Bir diğer elin bireyin hayatına verdiği desteği gösteren bir kavuşumu tetikliyor. otuz Mayıs'a geldiğimde İkizler Burcu'nun sekiz derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Vedik sistemde Rohini Nakşatrası, Batı sisteminde ise Aldebaran sabit yıldızına denk gelen bir derece. Bu yeni ay sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor. Büyük hayat planları, ticaretle uğraşan bir bireyseniz ticari işlerinizde bir takım yenilikler. Eğer akademik bir yolda iseniz, üniversite okuyorsanız ya da tez döneminde iseniz burada yepyeni bir sayfa aralanıyor. Hocalarla ilişkilerde yeni bir döngü ya da var olan pozisyonunuzda yeni bir seçenek, yeni bir gündem dahil oluyor olabilir. Burası büyük resimdir. Hayatla ilgili büyük bir planınız. Hayata geçirmeyi planladığınız bir rotanız var ise burada işte güzel bir seçenek, yepyeni taze bir sayfa, taze bir başlangıcı gösteriyor. Ve e, Nakşatra, özellikle sabit yıldızı ve Nakşatra'nın derecesi burada başarı, şan, şöhret ya da böyle bir şekilde toplumda ön plana çıkmak, tanınırlık e, adına bir etki sunuyor. Güçtür, e, maddi güvenliktir. Şimdi bunların tamamını oluşturabilecek bir niyet, bir etkiyle gerçekleşen bir yeni ay.
Ee, evli bir bireyseniz eşinizin kardeşleri ve akrabalarıyla ilişkilerde yine bir takım yeni gündemler olabilir. Yeni bir sayfa artık aralamanız gerekiyor olabilir. İlişkilerde yeni bir döngü gösterir. Ve burası çok popülerlikle çok bağlantılı. O yüzden daha böyle radikal, daha güzel gelişmelerin olduğu bir yenilik gibi gözüküyor. otuz Mayıs'taki İkizler Burcu'nun bu sekiz derecesindeki yeni ay. Hayatla ilgili hangi niyetiniz var ise o niyetin ilk böyle yeşerme etkisini gösteren bir yeni ay diyebilirim. Genel etkileriyle bu şekildeydi sizin için Mayıs ayı. Ebced değeri hesaplamalarında ya afüv esması çıkmış, yüz elli altı defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.